Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli öğretmenlerimiz, bugün uzman öğretmenlik mesleki gelişim programı ile ilgili olarak özel yetenekler, özel yeteneklerle ilgili kuramlar, özel yeteneklerin özellikleri ve tanılanmalarından bahsetmeye çalışacağız. Üçüncü modülün yirmi, yirmi bir ve yirmi ikinci derslerin özetini yapacağız. Ardından da bu konuyla ilgili sorularımız olacak. Özetler ve sorular Hasan YILDIRIM hocamıza ait. Kendisine ait Telegram kanalının linkini ve çalışmalarını yayınladığı mepders nokta com'a ait linkler açıklamalar kısmında var. İsteyen öğretmenlerimiz onlardan da yararlanabilirler. Hazırsanız hemen başlıyorum. Özel yetenek nedir? Özel yetenek kavramı üstün zeka ve üstün yetenek kavramları şeklinde de zaman zaman aynı, zaman zaman farklı anlam işaret ederek karşımıza çıkmaktadır. Türkiye'de iki bin on üç yılından bu yana özel yetenek kavramının kullanılmasına karar verilmiştir. Özel yetenekli birey, zeka, yaratıcılık, sanat, liderlik kapasitesi, motivasyon ve özel akademik alanlarda yaşıtlarına göre yüksek düzeyde performans gösteren bireydir. on dokuzuncu yüzyılda Terman üstün zekalıları standart zeka ölçeklerinde ilk yüzde birlik dilime girenler olarak ele almıştır. yirminci yüzyılda Marland raporunda ise üstün zekanın birden fazla alanda görülebileceği vurgulanmıştır. Bu alanlar genel zihinsel alan, özel akademik alan, yaratıcı üretken alan, liderlik alan, sanat alanı veya psikomotor alan olabilir. Bu alanlardan en az birinde olağanüstü potansiyel yeteneğe veya olağanüstü başarıya sahip üstün zekalı olarak tanımlanmıştır. Önemli olan bazı alanlarda normdan farklılaşan, daha iyi bir potansiyele veya performansa sahip bireyler olmasıdır. Bu durum onların ihtiyaçlarını farklılaştırmakta ve beraberinde eğitimcilere, öğretmenlere sorumluluklar getirmektedir. Öne çıkan yetenek kuramları. Üçlü halka kuramı Renzulli. Özel yeteneğin bazı bileşenlerden oluştuğunu öne sürer. Bunlar ortalama üstü yetenek, yaratıcılık ve motivasyondur. Bireyde bu bileşenlerin biri eksik olursa özel yetenek ortaya çıkamaz. Ortalama üstü yetenek genel veya özel yetenek şeklinde karşımıza çıkabilir. Genel yetenek, sözel veya sayısal muhakeme, özel yetenek, yabancı dil veya istatistik gibi. Yaratıcılık bileşeni akıcı, esnek, özgün düşünmeyle, merakla, yeniliklere açık olmayla ilgilidir. Motivasyon ise kişinin çalıştığı alana tutkuyla bağlanmasıyla odaklanabilmesi ile ilgili bir bileşendir.
Beşgen kuramı Sternberg ve Zang. Birini özel yetenekli olarak tanımlamak için şu beş ölçüt karşılanmalıdır. Mükemmellik, nadirlik, kanıt, üretkenlik, değer. Hasan hocamız şu şekilde kodlamış. Nadir mükemmel bey değerli kanıtlar üretmiş. Beşgen kuramına göre bunlar olması gerekiyormuş. Mükemmellik bir ya da birkaç alanda olağanüstü performans gösterme. Nadirlik, mükemmellik düzeyinin az rastlanır olması. Kanıt, zekanın ispatlanması, bireyin belli alanda üstünlük göstermesi. Üretkenlik, bir alanda ürün ortaya koyma, bunun bir kereden fazla tekrarlanabiliyor olması. Değer, özel yeteneğin toplum tarafından değerli bulunması. Bulanık kuram, S A K, isminden de anlaşılacağı gibi tam netleşmemiş bir yapıdan bahseder. Özel yetenek adeta sınırları olmayan bulutsu bir yapıdadır. Yetenek gelişimi sürecinde hem bileşenlere hem de gelişime değinilmiştir. Kuramın ana bileşenleri yatkınlık, uyarıcı koşul ve etkileşimdir. Bellek, muhakeme gibi zihinsel yatkınlıklar da ilgi, benlik gibi bir zihinsel olmayan yatkınlıklar özel yeteneğin ortaya çıkması için gereklidir. Özel yeteneğin oluşumu için mutlaka uyarıcı çevreyle etkileşime girmeleri gerekir. Uyarıcı koşul bileşenine nesneler, toplum, çevre örnek olarak verilebilir. Uyarılma kişisel bir deneyimdir. Biri için uyarıcı faktör, başka biri için gerekli veya yeterli olmayabilir. Etkileşim bileşeni ise kuramda bileşenlerin birbiriyle olan ilişkileridir. Özel yeteneğin oluşumunda bireysel yatkınlıklar ve çevresel değişkenler kendi içerisinde veya birbiriyle etkileşime girmelidir. Ayrımsal üstün zeka ve üstün yetenek kuramı Gange. Üstün zeka ve üstün yeteneğin ayrı ayrı tanımlanabileceğini iddia eder. Üstün zekanın üstün yeteneğe dönüştüğü ve bu süreçte öğrenme, uygulama, katalizörler ve şans boyutlarının da rol aldığı belirtilmiştir. Üstün zeka doğuştan var olan mental ve fiziksel alanlara ait yetenekleri ifade etmektedir. Mental alanlar bilişsel, yaratıcı, algısal ve sosyal becerileri ifade eder. Fiziksel alan ise spor ve müzik gibi alanlarda görülen becerileri içerir. Üstün yetenek ise doğuştan var olan üstün zekanın sistematik bir eğitim ve öğrenme süreciyle yeteneğe dönüşmüş halidir. Bu süreçte çeşitli katalizörler etkili olur. İçsel katalizörler motivasyonel değişkenleri ve kişilik özelliklerini, çevresel katalizörler ise uygun eğitim olanakları, aile, sosyal yapı, sosyoekonomik durum gibi değişkenleri içerir.
Öğrenme uygulama boyutunda etkili ve sistematik bir eğitim ile üstün zekanın üstün yeteneğe dönüşümü olumlu etkilenebilir. Şans en genel boyuttur. Üstün zeka genlerine sahip olmaktan yetenek gelişimi destekleyen bir aileye sahip olmaya kadar birçok değişkeni olumlu veya olumsuz etkileyebilir. Özel yeteneklerin özellikleri. Özel yeteneklerin karakteristik özellikleri bazı kaynaklarda gelişim alanlarına göre, bazı kaynaklarda yaş gruplarına göre sınıflara ayrılmıştır. Özel yetenek çocuklarda görülen dikkat çekici özellikler. Akranlarına göre erken ve ileri düzeyde dil gelişimi olması, genellikle erken okuma ve okumayı kendiliğinden öğrenme, asenkronize gelişim gösterme, empati, sorumluluk gibi özelliklerde erken gelişim gösterme, duygusal açıdan hassas olma, liderlik eğilimi gösterme, meraklı olma, çok soru sorma, yaşından ileri düzeyde mizah yeteneğinin olması, mantık, muhakeme gibi becerilerde erken ve hızlı gelişim gösterme, mükemmeliyetçilik eğilimi gösterme, sosyal, toplumsal olaylara, evrensel değerlere karşı duyarlı olma, geniş hayal gücü ve yaratıcılık gösterme, geniş ilgi alanına sahip olma ve bazı konulara derin ilgi duyma. Özel yetenekleri normal gelişim gösteren akranlarından ayıran özellikler olduğu kadar kendi içlerinde birbirinden farklı kılan özellikleri de vardır. Özel yetenekli çocukların karakteristik özelliklerinin her birinde aynı düzeyde görülmeyebileceği belirtilmiştir. Özel yetenekler grubun içinde farklı olan ikinci gruplar vardır. Bu bireylere iki kere özeller adı verilebilir. Savantlar zihinsel sınırlıklarla beraber en az bir alanda normal üstü yeteneğe sahip kişilerdir. Williams sendromu olanlar da savant kişiler gibidir. Ancak onların aksine oldukça sosyaldirler. Öğrenme güç, özel öğrenme güçlüğü olan özel yetenekliler de iki kere özel bireylerdir. Deha çocuklar da özel yetenekli çocuklar kategorisinde yer alıp çocuk yaşta yetişkin performansı gösteren çocuklardır. Özel yeteneklilerin tanılanması. Normalden farklı olan bireylerin özelliklerini sistematik biçimde belirleme sürecidir. Özel eğitime muhtaç çocukların sorunlarının ne olduğunu, bunun derecesini ve onlara nasıl eğitim verip nasıl yardım edilebileceğini belirlemek amacıyla zihinsel, sosyal, bedensel alanlarda zayıf ve güçlü olduğu yönlerini, kişilik yapısını ve değerlerini saptamak amacıyla yapılan bilimsel uğraşa denir. Bu işlemlerde önemli olan bireylerin güçlü ve zayıf yönlerini belirleyerek ihtiyaçlarını ortaya çıkarmaktır.
Clark, özel yeteneğin tanılanmasında öğretmenlerin aday gösterme formları, öğrencinin gelişim alanlarına ilişkin öğretmen raporları, öğrencinin aile hayatıyla ve sağlık durumuyla ilgili spesifik durumları içeren öyküsü, akran değerlendirme formları, okul ve okul dışı ilgi ve tutum envanterleri, öğrencinin çalışmaları, tarama testleri ve grup zeka testleri kullanılarak çok boyutlu ve aşamalı bir süreç önermiştir. Tanılama sürecinde izlenecek ana adımlar. Özel yetenek potansiyeli taşıyan öğrencileri tanıma, tanılamaya aday gösterebilmek. Bir tarama aşamasından geçirmek, daha detaylı bir ölçmeye almak, bireyle ilgili karar vermek. Öğrencinin kendisi, akranları, ailesi, öğretmenleri aday gösterme aşamasında rol alabilirler. Özellikle öğretmenlere önemli roller düşmektedir. Küçük yaşta bir öğrenci programlardan haberdar olma veya aday girişimci olma konusunda yetersiz kalabilir. Akran aday göstermesi belli düzeyde bilgi verse bile tek başına kullanıldığında yanıltıcı olabilir. Ailelerin aday göstermesi kısmen yanlı olabilir. Öğretmenler diğer bireylere göre daha sağlıklı veriler sunabilirler. Dağlıoğlu'na ait gözlem formu aşağıda verilmiş. Burada bir yaşıtlarına göre alışılmış sözcükleri yerinde kullanabilir. Mesela bazen sık sık daima. İki, çok sayıda yeni ve özgün fikir ortaya koyabilir. Bazen sık sık daima. Üç, yaşının ötesinde kavrama yeteneği gösterir. Düşüncelerini, fikirlerini yaşıtlarına göre daha akıcı bir dille ifade edebilir gibi sorular var. Tarama aşamasında bireysel olarak değerlendirmek zaman ve enerji açısından mümkün değilse grup ölçekleriyle bir eleme gerçekleştirilir. Grup zeka testleri, başarı testleri bu aşamada kullanılabilir. Bireysel ölçme değerlendirme aşaması, bireysel zeka testlerinin uygulandığı aşamadır. En çok bilinen bireysel testler e, A S I S, Anadolu S A K Zeka Ölçeği, S B, e, Stanford Binet Zeka Testi, çocuklar için zeka ölçeği kısaca verilmiş. Fakat bu aşama bu ölçeklerle sınırlı değil. Karar verme aşamasında bu ana kadar elde edilen veriler bilimsel kurallara uygun şekilde birleştirilir. Bir ekip tarafından bireyin özel yetenekli olup olmadığına karar verilir. Gelelim bizimle ilgili kısma. Özel yeteneklerin tanılanmasında öğretmenlerin dikkat etmesi gerekenler. Öğretmenler öğrencilerini eğitim öğretim etkinlikleri süresince dikkatli şekilde gözlemlemelidir. Öğretmenler Bilsem gibi özel yetenek programlarını takip etmeli ve ilgili öğrencilerini aday göstermeyi atlamamalıdır. Öğretmenler çalıştıkları disiplindeki alana özgü uzman ve kurumlardan haberdar olmalıdır.
Öğretmenler özel yetenekler için kaynaklarda verilen karakteristik özelliklerin tamamını öğrencilerde beklememelidir. Çok ve çeşitli kaynaktan yararlanarak yeterli zamanda gözlem yaparak öğrencilerin potansiyelini daha sağlıklı belirleyebilirler. Dikkat edilecek spesifik bir durum da iki kere özel öğrencilerin belirlenmesidir. Örneğin özel öğrenme güçlüğü olan bir öğrencinin okuma güçlüğü belki dil alanındaki yetenek potansiyelini gizleyebilir. Bazen de özel yetenek potansiyeli öğrenme güçlüğünü gizleyebilir. Bu nedenle öğretmenler her öğrencinin güçlü ve zayıf yönlerini dikkatli biçimde gözlemlemelidir. Özet kısmımızı tamamladık. Şimdi bu konuyla ilgili sorularımız olacak. on iki adet. Onlara bakalım. Birinci soru. Hangisi zeka, yaratıcılık, sanat, liderlik kapasitesi, motivasyon veya özel akademik alanlarda yaşıtlarına göre yüksek düzeyde performans gösteren birey olarak tanımlanır? A. Özel birey, B. Özel yetenekli birey, C. Performanslı birey, D. Üstün yetenekli birey, E. Yetenekli birey. Doğru cevabımız B şıkkı özel yetenekli birey olacaktı. İkinci soru. Terman'a göre üstün zekalılar standart zeka ölçeklerinde yüzde kaçlık dilime girenlerdir? A. yüzde birlik dilim, B. yüzde beşlik dilim, C. yüzde yedilik dilim, D. yüzde onluk dilim, E. yüzde on üçlük dilim. Doğru cevabımız A şıkkı yüzde birlik dilim olacaktı. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi öne çıkan özel yetenek kuramlarından biri değildir? A. Ayrımsal üstün zeka ve üstün yetenek kuramı. B. Beşgen kuramı. C. Bulanık kuram. D. Üçlü halka kuramı. E. Yıldızlı model kuramı. Doğru cevabımız E şıkkı yıldızlı model kuramı. Dördüncü soru. Yukarıdakilerden hangi üçü üçlü halka kuramına göre özel yeteneği oluşturan bileşenlerdir? bir. Kalıtım, iki. Motivasyon, üç. Ortalama üstü yetenek, dört. Yaratıcılık, beş. Zeka. Burada üç tanesinden bahsetmiştik. Motivasyon demiştik, ortalama üstü yetenek ve yaratıcılık demiştik. Yani iki, üç ve dört C şıkkı doğru cevabımız olacaktı. Beşinci olarak aşağıdakilerden hangisi beşgen kuramına göre birini özel yetenekli olarak tanımlamak için karşılanması gereken ölçütlerden biri değildir? A. Değer, B. Kayıt, C. Mükemmellik, D. Nadirlik, E. Üretkenlik. Beşgen kuramına göre biz bu e, ölçütleri şu şekilde kodlamıştık. Nadir mükemmel bey değerli kanıtlar üretmiş demiştik. Nadir mükemmel bey değerli kanıtlar üretmiş demiştik. Değer, Mükemmellik, nadirlik, üretkenlik var ama kayıt değil, ne olacak? Kanıt olacaktı. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. Altıncı soru. Tam netleşmemiş bir yapıdan bahsederek özel yeteneği adeta sınırları olmayan bulutsu bir yapı olarak tanımlayan kuram hangisidir? A. Ayrımsal üstün zeka ve üstün yetenek kuramı. B. Beşgen kuramı. C. Bulanık kuram. D. Üçlü halka kuramı. E. Yıldızlı model kuramı. Doğru cevabımız C şıkkı bulanık kuram olacaktı. Yedinci soru. Ayrımsal üstün zeka ve üstün yetenek kuramına göre üstün zeka doğuştan var olan hangi alanlara ait yetenekleri ifade etmektedir? A. Fiziksel ve duysal. B. Davranışsal ve yapısal. C. Mental ve fiziksel. D. Mantıksal ve matematiksel. E. Nesnel ve öznel. C şıkkı cevabımız olacaktı. Sekizinci soru. Ayrımsal üstün zeka ve üstün yetenek kuramına göre hangisi çevresel katalizörlerden biri değildir? A. Aile. B. Kişilik özellikleri. C. Sosyal yapı. D. Sosyoekonomik durum. E. Uygun eğitim olanakları. Doğru cevabımız B şıkkı kişilik özellikleri çevresel katalizörlerden değildi. İkiye ayırmıştı. İçsel katalizörler ve çevresel katalizörler diye. İçsel kat-, e, katalizörler motivasyonel değişkenleri ve kişilik özelliklerini yansıtıyordu. Çevresel katalizörler ise uygun eğitim olanakları, aile, sosyal yapı, sosyoekonomik durum gibi, durum gibi değişkenleri içeriyordu. Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi özel yetenekli bireylerin özelliklerinden biri değildir? A. Asenkronize gelişim gösterme. B. Duygusal açıdan hassas olma. C. Geniş hayal gücü ve yaratıcılık. D. Lidere koşulsuz itaat etme, gösterme. E. Meraklı olma, çok soru sorma. Doğru cevabımız D şıkkı. Lidere koşulsuz itaat gösterme onların özelliklerinden birisi değil. onuncu soru. Yukarıdakilerden paragrafta boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? Özel yetenekler grubunun içinde farklı olan ikinci gruplar vardır. Bu bireylere nokta nokta adı verilebilir. A. iki kere özeller. B. iki kere gruplar. C. İkinci özeller. D. İkinci gruplar. E. İkinci yeniler. Doğru cevabımız iki kere özeller olacaktı. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi özel yetenekli bireyleri tanımlama sürecindeki adımlardan biri değildir? A. Aday gösterebilmek. B. Detaylı ölçmeye almak. C. Tarama aşamasından geçirmek. D. Karar vermek. E. Rapor yazmak. Özetimizde şu şekilde söylemiştik. Tanımlama sürecinde izlenecek ana adımlar şu şekildeydi. Özel yetenek potansiyeli taşıyan öğrencileri tanımaya aday gösterebilmek. Bir tarama aşamasından geçirmek. Daha detaylı bir ölçmeye almak. Bireyle ilgili karar vermekti. Burada rapor yazmak yok. O yüzden doğru cevabımız da E şıkkı olacak.
Son sorumuzun cevabını sizlerden bekliyorum arkadaşlar yorumlar kısmına. Aşağıdakilerden hangisi özel yetenekli bireyleri aday gösterme aşamasında rol alabilecek kişilerden biri değildir? A. Ailesi, B. Akrabaları, C. Akranları, D. Kendisi, E. Öğretmenleri. Çalışmamızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, iyi tatiller.